Torbadan sağlık yerine ceza ve anayasasızlaştırma çıktı. Mecliste görüşülen kanun teklifi derhal geri çekilmelidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmeye devam edilen sağlıkla ilgili bazı kanunlarda ve 663 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi ilgili meclis komisyonuna geldiğinden beri hem mecliste hem de bugünkü gibi alanlarda itirazımızı dile getiriyoruz. Türk Tabipleri Birliği ve birçok sağlık emek meslek örgütüne danışılmadan hazırlanmış bu kanun teklifi hekimlerin, sağlık emekçilerin haklarına ve toplumun sağlığına daha da zarar veren düzenlemeler içermektedir. Kanun teklifinde hastanelerde dağıtılacak ek ödeme miktarının belirlenmesinde esas olan unsurlar tahakkuk, verimlilik, hasta ve çalışan memnuniyeti, hizmeti elde etme maliyeti gibi faktörler şeklinde sıralanmıştır. Bu unsurları sağlık hizmeti sunumunun niteliğini ölçmek için kullanan anlayış, Türkiye sağlık ortamını çöküşe sürükleyen anlayışın da ta kendisidir. İkinci bir disiplin cezası olarak değerlendirdiğimiz, disiplin cezası sonucu hastanelerde çalışanlara ek ödemelerde kesintilerin ve aile sağlığı merkezi çalışanlarında destek ödemelerindeki kesintilerin bu düzenlemeyle kanuna alındığı görülmektedir. Bu düzenlemeler mevcut haliyle Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmesine rağmen yasal olmayan hususlarda düzenleme yapılmadan tekrardan kanun teklifine konulması anayasayı ve Anayasa Mahkemesi'ni tanımama anlamına da gelmektedir. Üstelik Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda meclis koridorlarında sarf edip sosyal medya hesabından paylaştığı sözler hem ekonomik haklarımızın gaspının ve güvencesizliğin savunulması hem de hekimlik onurumuzun yok sayılmasıdır. İnsanca yaşayacağımız ve emekliliğe yansıyan bir ücret, güvenceli iş ve güvenceli gelecek bir ödül değil, alın terimizin karşılığıdır. Aynı zamanda teklif ile oluşturulması önerilen Hastane Koordinasyon Kurulu tarafından ikaz edilen işbirliği ve ortak kullanım kapsamındaki hastanelerde görev yapan öğretim elemanlarına ek ödeme yapılmayacağına dair düzenleme de anayasaya aykırıdır. Halihazırda hekimler Milli Savunma Bakanlığı emrine geçici olarak görevlendirilmekte, ancak kurumlar arası geçici görevlendirme için zorunlu olan memurun muvafakatinin aranması zorunluluğu yerine getirilmemektedir. Geçici görevlendirmeler ilgili kural ve ilkelere aykırı olarak yapılmakta, yeterli süre tanınmamaktadır. Getirilmek istenen düzenlemede bu konuda da meslektaşlarımızın haklarını koruyacak hükümler bulunmamaktadır. Esasen 4924 sayılı kanun çalışan temininde güçlük çekilen yerlerde istihdamın sağlanması amacıyla yapıldığından bu kanun kapsamında çalışanların bir başka yere geçici görevlendirilmesi kanunun temel mantığına aykırıdır. Ayrıca kanun teklifinde ilaçların ruhsatlandırılması ile ilgili toplum sağlığı için geri dönüşsüz zararlara yol açabilecek ve açıkça ilaç şirketlerinin lehine olan düzenlemeler vardır.
İlgili düzenlemeler anayasanın 2. 17 ve 56. maddelerine aykırıdır. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sağlık çalışanlarının özlük hakları ile ilgili söz verdikleri ancak yapamadıkları bazı konular olduğunu ifade etmişti. Birincisi, hekimlerin emekliliğine dair ek göstergenin en düşük 6400'e çıkarılması. İkincisi, sağlık çalışanların sabit ücretlerinin hak kaybı olmadan emekliliğe yansıtılması. Üçüncüsü, sağlık çalışanların taban ücretlerinde iyileşmeye gidilmesi. Dördüncüsü, nöbet ücretlerinin düzenlenmesi. Beşincisi, uzman aile hekimlerin taban ücretinin uzman hekimlerle aynı olması. Altıncısı, aile sağlığı merkezlerinin kamu tarafından yapılarak kiradan kurtarılması. Görüldüğü üzere belirtilen konuların hiçbirine ilgili kanun teklifinde yer verilmediği gibi hekimlerin, sağlık emekçilerinin şiddet ve güvencesiz çalışma gibi sorunlarına da öncelik verilmemiştir. Bu kanun teklifinin önceliğinin sağlık çalışanlarına baskı ve sağlık alanındaki özel sermayenin çıkarları olduğu açıktır. Son yıllarda hazırladığımız sağlıkta şiddet, çalışma koşullarının iyileştirilmesi, fiili hizmet süresi zammı, öğrencilerin özlük hakları düzenlemeleri, tüm ücretlerin emekliye yansıması, 7600 ek gösterge, emekli sandığı, SSK ve Bağkur emeklilerin aylıklarında iyileştirme yapılması gibi kanun tekliflerini ısrarla meclisteki partilere sunduk. Ancak ne yazık ki meclis gündemine alınmadı. Hekimlerin sorunlarının çözümünün bizlerin önerdiği kanun teklifleriyle mümkün olabileceğini yeniden ifade ediyor ve şu an mecliste kanun teklifinin geri çekilerek önerdiğimiz tekliflerin meclis gündemine hızla alınmasını talep ediyoruz. Sağlık emekçilerin haklarını alabildiği, toplum sağlığının korunması ve geliştirilmesini önceleyen bir sağlık sistemini hep birlikte inşa edene dek hekimlik değerleri, tüm sağlık çalışanlarımızın hakları ve toplum sağlığı için mücadelemizi büyüterek sürdüreceğiz. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Şişli Şubesi.
Bu yasa tasarısıyla ilgili olarak biz öncelikle iktidar partisine, Sağlık Bakanlığı'na seslenmek istiyoruz. Daha sonra da mecliste bulunan tüm partilerin, özellikle de sağlık emekçisi olan hekimlerin, hemşirelerin olan milletvekillerine seslenmek istiyoruz. Bu yasa tasarısının meclisten geçmemesi için elinizden gelen her şeyi yapın lütfen. Biz sağlık emekçileri olarak bu yasa tasarısına karşı çünkü var gücümüzle mücadelemizi sürdüreceğiz. O nedenle bu yasa tasarısının geri çekilmesini istiyoruz. Yasalaştıktan sonra yine sendikamız dava açarak bu sürecin iptaline dair de bir çalışma yürütecek. Ama bu noktaya gelmeden önce meclisten geçmemesi için özellikle de muhalefet partilerine ait milletvekillerine seslenmek istiyoruz. Biz sağlık emekçilerinin sesini duyun lütfen. Teşekkürler.